Onu.
Aa. Bakayım nasıl olmuş.
Hadi hadi hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Of dörde dört. Bombayaları tek ben mi soktum? Aa telefon.
Aynen.
Abi Battle Royale, Battle Royale'den kalma şeyler ayarlar.
Ne? Bırak şimdi sırası mı ya? Yeni bekliyorum.
Bir kişi kaldı.
Bahseder.
Abi pink girdi.
Hello. Hello.
Açık.
Bırak.
Kendi base'inde.
O zaman öldüm.
Bırak şu odadan soluna.
Otur.
Hadi. Doğru çıkarttık mı?
Bum be.
Otopark girdi herhalde.
Şimdi bak. Şimdi bana.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Oğlum bu adam dalga mı geçiyor bizimle?
Amına koyayım öleceğim zaten hadi.
Çık.
Darlayın.
Oğlum F N F A kadar kötü silah yok, yok ya.
Ya alıyordum.
Zula kazandı.
O herkes
Benim bir
Ben F N F A
düşman.
ayar yapmam lazım.
kullanmam.
Ama tabii ki de Nubcan öldü.
Bomba bölgelerini koru.
Lan Bart'ta kaldı. Lan.
Ay anam.
Helal bay. Aha. S. Kapalı.
Ay Faruk. Bilgisayarım atmazdım.
Parkta bunlar yine. Dur ben gireyim.
Nerede?
Can.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Abi eğim üstünde tam kafasında mermi gitmiyor.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Niye dört kişi bunlar?
Aha sıkar yerimi aldı.
Bir tane bile yemedi.
Can'da hala bir çünkü var.
Kapalı var can. Bayağı az can var.
Bizim base, bizim base. Bir tane bizim base. Hüseyincan geldi lan.
Ya abi aç.
Aldım mı? Helal.
Anlamadım ya.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ya bak. Bir oldu pingim birini gördü birini. Kırmızı adam vardı.
Üç kişi tam Zula kazandı.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Bu model.
O pingi gerekmiyor.
İki kişi, yoğun kıyım.
Oy. Otopark var bir tane. Love it.
Kapalı.
Oha.
Öldü.
Üç kişi, bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Abi bu, bu bombayı görmeniz lazımdı ya.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Abi.
Abi nasıl ölmezsin ya?
Arka arkaya geçtik ya. Göremedim hiçbir şey.
Adam alacak böyle ha.
Abi ya bu kadar çok amatör oynadık ya.
Boş ver, üç kişiler. Of can çok iyi.
Gladio kazandı.
Adama bak.
Ya pinge bak be!
Oh.
Bomba bölgelerini koru.
Bin ping.
Emre bu bomba benden sana.
Canın bir pingi var dedim. Çocuk bin ping ile oynuyor.
Bir kişi kaldı.
Döndüremedim.
Zula kazandı.
Aa,
Bomba bölgelerini koru.
yedi bomba galiba.
Emre oradan genelden çık. Genelde çıkıyor.
Bir kişi kaldı.
Ananı sikim korktum.
Zula kazandı.
Asist abi.
Bomba bölgelerini koru.
Can iki pinge düştü. Üç. İkisi de
Ay yanlış yere attım.
Ping
Buraya atacaktım ya.
vuramadı.
yükseliyor.
Ölmeyin onu. Hadi gel. Emre kapalı var mı?
Bir kişi kaldı.
Yok.
Zula kazandı.
Adam bırakın lan.
Bomba bölgelerini koru.
Bomba bölgelerini koru. Of pro.
Korkak tavuklar ha.
Bir kişi
Bak bak
Üf.
kaldı.
tiplere bak.
Zula kazandı.
Tavuklar.
Bunlar mal mı?
Devre.
Bitirmeye çalışıyorlar.
Roller değişiyor.
Ama mantıklı yapıyorlar.
Oynasınlar oğlum, zevkli olur.
Bombayı kur ve patlat.
K D'nin altına sıçıyorlar ama olsun.
Bir kişi kaldı.
Üf.
Zula kazandı.
Amına koyayım, ne yaptınız la?
<laughs>
İyi tamam, biz de kendim, ben de kendim patlatıyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi beyler biz de.
Ne patlatıyoruz hadi.
Hadi.
Ne yaptınız lan?
Adamlardan biri patlatmadı var.
Allah. Adamlar zeki çıktı beyler.
Patlatacak bence. Parkur.
Ne bakıyorsun böyle? Ne bakıyorsun böyle?
Faruk yüz milyon kişi seni izliyor şu an.
Düşünsenize hepimiz şerefsiz.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Çok güzel oyun.
yüz milyon kişinin gururu.
Faruk.
Ya çok kolay maçtı bu.
Olabilir. Aa tekrar aa, gümüş.
Uf, mekatronik garantili deste geldi bakalım. Oo.
Ben diğer hesapta zümrüt müydüm?
Bok çıktı.
Abi destansıyı sona verdi ya. dört bin dokuz yüz zula altınını açarım.
Taarruz destesi verdi. Acaba ne çıkacak? Acaba.
U S S'ye kabus.
Allah Allah. Başka silah yok mu verecek ya?
Lan elli bin X P geldi bu hesaba da. <laughs>
Hazır verin hadi.
Bir dakika. Bir dakika yeğenim.
Aynen bir dakika. Sıkıntı büyük ya.
Ben şu silahı değiştirmem lazım.
Beyler iki yüz milyon kişi bizi izliyor şu an.
F
Aynen.
F N F A L kadar kötü bir silah görmedim.
Hadi lan çabuk olun.
F N Fight kadar da kötü bir oyuncu.
Ve ben bu odada olan kişileri atabiliyorum biliyor musun?
Evet.
Tam ol yani.
Atman daha iyi benim için.
Başlat başlat.
Harbiden ha, hazır verdiriyor, başlatmıyor, gidiyor odaya çay içiyor. Oruçlu gerçi de.
Ben dün kendime tost yaptım. O tost o kadar iyi tutmuyor ya. Ölüyorum şu an.
Niye kendine tost yapıyorsun?
Aha. Ne bileyim böyle cheddar salam arası kaşar bak. Ekmek, cheddar, salam, kaşar, salam, kaşar, salam, cheddar, ekmek.
Ee,
Yani doymam lazım normalde.
oğlum doymaman normal. Ben beş tane ekmek yiyorum.
Kesin biri clash dedi.
F N Fight yemiş.
Aa kimse yemedi. Evet kapıdan vuruyorum direkt ilk elle. Ay camla.
Bomba bölgelerini koru.
Hayret, ping çıkmadı lan.
Vay canına.
Kerem evde yok o yüzden herhalde.
Bir tane B geçti. Nak.
Nasıl ya? Adam sesi duydum sağımda.
Ne oluyor lan?
Lan aldık.
Zula kazandı.
Abi shift gitti ya.
Abi bir gold ben miyim ya?
Bomba bölgelerini koru.
Bu Seyit Onur da iyi galiba, bakalım.
Of be.
Tam kafa.
Amına koyayım bizim B.
Faik öldü.
Emre shift bas. Amına koyayım ben geldim orospu çocukları dedim. Tövbe tövbe ya.
<laughs> Abi shift'i ayarlamadım ya bekle.
Hayır sen Muhammed Y T misin lan?
Lan dibimde adam o kadar kolsuzum. Shift.
Bak bak Emre yüz milyon kişi senin şu kolsuzluğunu izledi bak.
Abi
Bomba kuruldu.
ne bakıyorsun böyle?
Ay ananı. Aa!
Gladio kazandı.
Aa. Ana.
Ana tuşlar karıştı.
O ne?
<laughs> Bu ne?
Bomba bölgelerini koru.
Bomba bölgelerini koru. B geçerlerse söyleyin.
B geçti bire. İki kişi ama biri gitti.
B'deki.
Dur lan Faruk'un sesini duyuyorum.
Abi kaydetmeyi unuttum ya.
İki kişi. Keskin nişancı.
Copy.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Öyle.
Abi ya. Bitti. Hiç vuramadım. Alırsın onu ya. Emre. üç yüz kişi seni izliyor şu an.
Oh.
Gladio kazandı.
Ya şu M P T'yi bana verin ya.
Suç bende değil.
Bende.
Bomba bölgelerini koru.
Bir aylık M P T alacağım.
Bence de. Evet. Geçenlerden biri öldü bir.
Ah! Aman.
Aa!
Nereden öldün lan?
Keskin nişancı.
Dayı dayı alırsın onu. Oradan geçiyor mermi.
İki kişi.
Copy.
O da şu. Tövbe tövbe küfür ettiriyorlar ya.
Ne bakıyorum copy copy.
A'da mı B'de mi ya?
B A.
Can niye konuşmuyor?
Bomba kuruldu.
Abi ya oyunlar hala niye Zula gözükmüyor? Ben ayarlamıştım. E, ayarlanmıyor. Ha ben çünkü geç açtım. Dur. Tamamdır.
Üf, oyuncu.
Bombayı bulamadım. Kaç kaç kaç. Gitti ya. Bombayı bulamadım.
Gladio kazandı.
Ben P doksan rush atacağım, izleyin.
Bomba bölgelerini koru.
Ama başlamış. Lan
Karşıdaki dört kişi
Keskin nişancı.
B mi?
B iki kişi geçti.
Evet. Biri geliyor.
Amına koyayım. İkisi tüm şey yoldalar. B yolu. Var ya karanlık mı oluyor işte.
Helal fight.
Be seytan olur.
Abi shift yok ya.
Abi ben M dört çekip yargı dağıtacağım şimdi. A W P ile biraz dağıttım.
Bomba kuruldu.
Emre iki yüz milyar seksen kişi seni izledi.
He. La Can baksana oraya ya. Ya Can
Gladio kazandı.
sana saldım orayı.
Tamam dur bekle alacağız böyle.
Bomba bölgelerini koru.
Hüseyincan'ın sesi gelmiyor.
Harbiden.
Öldü galiba.
Acaba biliyor mu?
Ali adam geçti mi?
Bakmadım.
bir B. iki B. Niye orası sarı lan? Ay be. Hiç mi o?
Lider katili.
Oha!
Üf.
İki kişi.
Ananı sikeyim. Kendi base'leri tarafındaydı biri. Çok iyi be.
Heh.
Kaç bin yedi gerizekalı sabahtan bin yirmi lan.
Zula kazandı.
Bekle. Olsun.
Can, Can.
Bomba bölgelerini koru.
Can duyuyor mu bizi?
Valla görüntü var, ses var.
Bir tane yedi.
Ben yine A W P alıp oradan birini alacağım.
Sana
Nerede?
O ne ya? Googla'da öyle taranır mı be? Geldim arkadaşlar. Sizi kurtarmaya geldim. Daha doğru.
Bir kişi kaldı.
Alo.
Alo.
Ha, geldim.
Biri A'da canı az. Bir gibi bir şey abi. Gir abi gir gir. Arkadayım, canım az.
Abi adam artı altı ile tek
aldım.
Zula kazandı.
tutuyor.
Arkası sıcak zaten ya.
Toz giriyor ya.
Aldım aldım.
Olsun.
Gelen toz.
Moment var.
Bomba bölgelerini koru.
Babaannem beğenmiş bir şeyleri.
Ben dur bakayım B'den giden olacak mı?
Ama çık sonra konuşuruz.
Ay ananı ya. O ağaca takıldı. Hiç düşünmedim o ağacı.
B'den giden görmedim.
Ben de görmedim. Bitti de.
Ha gidiyor. iki B, iki B, iki B.
Tam kafadan.
iki B.
Bir kişi kaldı.
O da B'de.
Bir kişi kaldı. B mi A mı?
B.
Boş abi.
Ha, B boşmuş.
Adama. Kim böyle info verdi?
Ne bakıyorsun dayı dayı? Abi bıç atacağım ya.
Zula kazandı.
<laughs>
Ama söylemedim ben de hata.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen öyle. Tüm hata sende.
Giderse söyleyin.
Bir geçti. İki geçti.
Hepsi be.
Hepsi mi? Abi bekle.
Alayı.
Ben üç dört gördüm.
Faruk gel bekleyelim. Can sen oraya bak. Helal.
Ay! Keşke ben yayında olaydım.
Bir tane geç.
Burası bende.
Tamam ben saldım burayı size. A var abi.
Bir kişi kaldı.
Abi midde.
Alacağım. Helal.
Zula kazandı.
Ha, bilerek vurma.
Devre. Roller değişiyor.
A,
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Lan bir deneyeceğim A W P abi.
Keskin nişancı.
Güzel. Bakayım.
A geçen yok. Ya abi ağzı
Girdim A'ya.
girdim.
Bir tane merdiven.
Hayvan oğlu hayvan ya. Kibe.
Bomba kuruldu.
Kibe.
Nerede?
Aşağı sağda sağda. Ali tekli tekli al. Geliyor çünkü.
Burası geldi. Kırık.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Üf.
Kafadan.
Nasıl aldım be?
Lan bitti diye saldım.
Lan.
Neyse aldık.
T R player. Oh, oh. Adam yuka- ön, önden çıkacak. Geldi.
Ya olsun artık.
Zula kazandı.
Ya!
Dönemem.
Bombayı kur ve patlat.
Abi çok iyi oynadım orada koca ya.
Kim blokladı beni?
Geldi. Mid.
Anam.
Ateş ya.
Abi.
Ya senin yüzünden öldüm.
Aldım ben M dördümü. Kimler A W P şimdi?
Ben P doksan.
Tamam ben M dört.
Ali.
Gladio kazandı.
Heh.
Tamam.
Ne çektin?
M dört.
O zaman ben K
Bombayı kur ve patlat.
M dört.
P çekiyorum.
Bizim takımdan bir kişi A W P çeksin sadece Can.
Tamam. Ben de Romu kardeşim.
Abi.
Ananı. Of.
Nasıl tek yemedi o?
Ölmedi ya, ben nasıl tek yemedi hakikaten, ben onu soracaktım tam. Artı dört bir amına koyayım.
Büyük, büyük ihtimal çelik, çelik yelek vardı onda.
Bomba
Onun artı dört
Abi artı dört artı dört.
kuruldu.
olsa bile çelik yeleği deliyor geçiyor.
Artı dört lan.
İki kişi.
Tamam, birinci canı az. Erkeklerde.
Kırık.
Solda.
Bir kişi.
<laughs>
Zula kazandı.
O zaman pompalıya geçme zamanı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben o artı altı basacağım doksana.
A K. A W P alacak varsa söylesin baştan.
A W P ben
Bir
Ben alacağım
almam.
geçti.
zaman söylüyorum.
Tamam, bir geçti.
Abi iki A var. üç A, üç A, bir merdiven. A.
Ananı arkamın içini deyince ya soldan gelecek biri. Diğeri de oradan gelecek. Bırak bırak. <laughs>
Gladio kazandı.
Geçti ya. Mermi yanından geçti ya.
A W P'yim.
Pompalı.
Bombayı kur ve patlat.
M dört.
üç kilo olan çıksın.
Ben yeni geldim. Ben it.
İki kişi.
Selam.
Bir kişi kaldı.
Nerede?
Öldü.
Bomba kuruldu.
O arkadaş ben biliyorum onu aynen.
Zula kazandı.
Yakın mesafede benim pompalı.
A W P.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye rushlayacak direkt bence.
O ben biraz.
Çok iyi be.
Ay öldüm. Cenaze birinde. A'da. Evde kediler.
Abi.
Aynen sol. Sol.
Emre ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Adam girmişti. Kırığa mı gitti acaba?
üç yüz sekiz milyon kişi seni izledi.
Gel de A gel A.
Bomba kuruldu.
Abi. Abi.
Zula kazandı.
Bak canavar. Gördünüz mü?
Ben artı altı basarım buna.
Bombayı kur ve patlat.
M dört.
Pompalı.
Ha.